İstiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni
İlelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur.
Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek
İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek
dahili ve harici düşmanların olacaktır.
dahili ve harici düşmanların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen
Bir gün İstiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen
vazifeye atılmak için
vazifeye atılmak için
içinde bulunacağın vaziyetin
içinde bulunacağın vaziyetin
imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait
Bu imkan ve şerait
çok müsait olmayan bir ortamda oluşabilir.
çok müsait olmayan bir ortamda oluşabilir.
İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar
İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada
bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hile ile
Cebren ve hile ile
aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş,
aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş,
bütün tersanelerine girilmiş,
bütün tersanelerine girilmiş,
bütün orduları dağıtılmış
bütün orduları dağıtılmış
ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere
Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere
memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar
memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar
gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri
Hatta bu iktidar sahipleri
şahsi menfaatlerini
şahsi menfaatlerini
işgalcilerin siyasi emelleriyle birleştirebilirler.
işgalcilerin siyasi emelleriyle birleştirebilirler.
Millet fakru zaruret içinde
Millet haklı zaruret içinde
harap ve bitap düşmüş olabilir.
harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.